Şimdi ben diyor suya ve çamura secde yaptım. Kadir Gecesi'nin sabahı imiş o sabah diyor. Sahabe-i kiram tabi acayip tetikte. Bu Kadir Gecesi'ni tespit bakımından önemliydi. Bir sabah baktılar ki namazı kılarken geldiler namaza, baktılar o gece yağmış, kumlar çamurlaşmış ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem secde yaptırdı, cemaat namazı bitirdi. Alnında ne var? Kum yapışmış. Bir insanın alnına secdeden toprak, kum, işte çakıl taşı bazı ufak mufak yapışır böyle. Hadis-i şerifte buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, her kim elini alnına sürer de alnından, secdeden sonra alnından kum, çakıl, toprak gibi bir şey yapışmış da onu silerse Allah okulundan kibri kaldırmıştır. Daha okulda kibir nasip olmaz diyor. Bana rastladı böyle bir şeyler. Mecburen geziyoruz, orada burada namaz kıldık, yol kenarında kıldığımız oldu, değil mi? Her türlü yerde kıldık yani. Kasıtlı olmasa da bir de bakıyorsun alnına toprak gelmiş, çamur gelmiş. Bunlar oldu. Bunlar büyük. Namazın içinde silmeyin ama. Namazın içinde harekete lüzum yok. Tek elle hareket namazı bozmaz, ameli kesire girmez ama gereği yok, kerahata girer. Namaz selam verirsin, alnını böyle yaparsın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her namazdan sonra alnını silerdi. Ve orada duası var. Arkadaşlar bulursa söylesin. Dualarım kitabında. Eşhedü en la ilahe illallah rahmanur rahim. Allahümme ezhib annil hemme vel hazen. Bu çok büyük bir duadır. Rahman ve Rahim olan Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik ederim. Ey Allah'ım, kederi, derdi, üzüntüyü benden gider. Tam onu derken böyle silerdi. Ben onu ara sıra yaparım. Sanki başımdaki bütün dert, keder, üzüntü ha böyle elimle gider. Çünkü sünnet bu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu boşuna yapmıyor. Bir de elini böyle çekerken bu duayı okuyor. Burada mana var. Bu işlerin hiçbiri rastgele değil. Mutlaka o hareketin, o sünnetin derde, kedere, üzüntüye ilacı var, tesiri var. Mutlaka.